11. Champmathieu iyice afallıyor. Bu gerçekten de oydu. Zabıt katibinin lambası yüzünü aydınlatıyordu. Elinde şapkası vardı. Giysileri düzenliydi ve redingotu özenle düğmelenmişti. Yüzü çok solgundu ve hafifçe titriyordu. Aras'a geldiğinde kır olan saçları bir saat içinde bembeyaz olmuştu. Tüm başlar dikildi. Salondaki şaşkınlığı tasvir etmek mümkün değildi. Sesi çok dokunaklı, görünümü çok sakin olduğu için ilk başta kimse hiçbir şey anlamadı. Herkes birbirine kimin bağırdığını soruyordu. Kimse böylesine sakin bir adamın böyle ürkütücü bir şekilde bağırabileceğine inanamıyordu. Bu kararsızlık birkaç saniye sürdü. Daha başkan ve savcı tek bir söz bile söyleyemeden, jandarmalar ve mübaşirler tek bir hamle bile yapamadan, herkesin o anda Monsieur Madeleine olarak tanıdığı adam Cochepill, Breve ve Chenildieu'ya doğru yaklaşmıştı. "Beni tanımıyor musunuz?" dedi. Afallayan üç tanık başlarını olumsuzluk belirten bir ifadeyle salladılar. Korkan Cochepill ona bir asker selamı verdi. Mahkeme heyeti üyelerine dönen Monsieur Madeleine yumuşak bir sesle, "Sayın heyet üyeleri, sanığı serbest bırakın. Sayın Başkan, beni tutuklayın. Aradığınız adam o değil, benim. Adım Jean Valjean." Tek bir ağız bile soluk almıyordu. İlk şaşkınlık şokunun yerini bir mezar sessizliği almıştı. Salona olağanüstü bir olay gerçekleştiğinde kitleleri sarmalayan o ilahi korku hakimdi. Yine de başkanın yüzünde sempatik ve hüzünlü bir ifade vardı. Savcıya hızlı bir göz işareti yapmış, heyet üyeleriyle alçak sesle bir şeyler konuşmuştu. Herkes tarafından duyulabilecek bir sesle salona hitap etti. "Burada bir doktor var mı?" Savcı söze girdi. "Sayın mahkeme heyeti üyeleri, duruşmaya ara vermemize neden olan olay bizde olduğu gibi sizde de ifade etmeye gerek duymadığımız bir duyguya yol açacak ölçüde beklenmedik ve garip. Hepiniz en azından Montreuil-sur-Mer'in saygıdeğer belediye başkanının ününü duymuşsunuzdur. Salonda bir doktor varsa kendisine Sayın Başkan'ın düşüncesi doğrultusunda Monsieur Madeleine'e eşlik etmesini ve onu evine götürmesini rica ediyoruz." Monsieur Madeleine, savcının sözlerini bitirmesine izin vermeden hoşgörülü ve buyurgan bir ses tonuyla araya girdi. İşte 40 yıl önce duyanların hala kulaklarında çınlayan ve bu sahneye tanık olan bir izleyicinin duruşmadan hemen sonra harfi harfine kaleme aldığı sözler şöyleydi.
Sayın savcı, size teşekkür ederim ama deli değilim. Bunu anlayacaksınız. Büyük bir hata yapmak üzereydiniz. Bu adamı serbest bırakın, görevimi yerine getiriyorum. Ben bahtsız bir mahkumum. Burada her şeyi net bir şekilde görebilen tek kişi benim ve size gerçeği söylüyorum. Şu anda yaptığımı yukarıdaki Tanrı görüyor ve benim için yeterli. İşte buradayım. Beni tutuklayabilirsiniz. Yine de elimden geleni yapmıştım. Başka bir kimlikle gizlenip zengin oldum. Belediye başkanlığına seçildim. Dürüst insanların arasına karışmak istedim. Ama gördüğünüz gibi bunu başaramadım. Elbette ki size söyleyeceğim şeyler var. Size tüm hayatımı anlatacak değilim. Bir gün hepsi öğrenilecek. Monsenyor Piskopos'u soyduğum doğru. Petty Jervis'in parasını gasp ettiğim doğru. Jean Valjean'ın bahtsız bir alçak olduğunu söylemekte haklısınız. Belki de tüm kabahat onda değil. Sayın yargıçlar, dinleyin. Benim kadar alçalmış bir adam ne kadere karşı koyabilir ne de topluma öğütler verebilir. Ama gördüğünüz gibi içinden kurtulmaya çalıştığım alçaklık hali zarar vericidir. Kürek zindanları kürek mahkumunu yaratır. Dilerseniz bunun üzerine biraz düşünün. Kürek cezasından önce pek de zeki olmayan, ahmak, zavallı bir köylüydüm. Kürek cezası beni değiştirdi. Ahmakken gaddar, kütükken yanan kor oldum. Zamanla hoşgörümü ve iyi niyetimi yitirirken acımasızlaşmaya başladım. Ama bağışlayın, ne dediğimi anlayamazsınız. Şöminemin külleri arasında 7 yıl önce Petty Jervis'ten gasp ettiğim 40 santimi bulabilirsiniz. Daha fazla ekleyecek bir şeyim yok. Beni tutuklayın. Tanrım, sayın savcı başını sallıyor. İçinizden Monsieur Madeleine çıldırmış olmalı diyor. Bana inanmıyorsunuz. İşte bu çok can sıkıcı. Bu adamı mahkum etmeyecek misiniz? Nasıl olur? Demek bu adamlar beni tanımıyorlar. Javert'in burada olmasını isterdim. O beni tanırdı. Hiçbir şey bu sözlere eşlik eden ses tonu kadar iyi niyetli ve karamsar bir melankoli barındıramazdı. Üç kürek mahkumuna döndü. Evet, ben sizi tanıyorum. Breve. Hatırlıyor musunuz? Lafını yarıda kesti. Bir anlık bir tereddütten sonra ekledi. Zindandaki ekose pantolon askısını hatırlıyor musun? Şaşkınlıktan neye uğradığını şaşıran Breve, onu ürkmüş bir halde tepeden tırnağa inceledi. Devam etti. Kendine Jenny Du lakabını takan Chenildieu. Sağ omuzunda derin bir yanık var. Çünkü bir gün orada yazılı olan T, F, P harflerini silmek için omzunu korlarla dolu bir ocağa bastırdın. Yine de harfler hala görülebiliyor. Cevap ver, doğru değil mi? Doğru, dedi Chenildieu. Koşefil'e döndü. Koşefil, sol dirseğinin iç yüzünde yanmış barutla mavi harflerle kazınmış bir tarih var. Bu tarih, imparatorun Cannes'ta karaya çıktığı 1 Mart 1815'tir. Kolunu sıyır. Koşepil kolunu sıyırdığında etrafındaki tüm bakışlar onun çıplak koluna sabitlendi. Bir jandarma lamba getirdi, tarih oradaydı. Bahtsız adam, görenlerin hatırladıkça hala yüreklerini sızlatan bir gülümsemeyle dinleyicilere ve yargıçlara döndü. Bu zaferin ve aynı zamanda umutsuzluğun gülümsemesiydi.
"Gördüğünüz gibi," dedi. "Ben Jean Valjean'ım." Artık bu salonda ne yargıç, ne savcı, ne jandarma kalmıştı. Sadece sabit bakışlar ve heyecanla çarpan yürekler vardı. Herkes orada ne amaçla bulunduğunu hatırlamıyordu. Savcı orada sanığı suçlamak için, başkan orada başkanlık etmek için, avukat orada savunma yapmak için bulunduğunu unutmuştu. Çok garip bir şekilde kimse bir soru sormuyor, hiçbir yetkili duruma müdahale etmiyordu. Bu ulvi sahnelerin özgünlüğü tüm ruhları fethetmek ve tüm tanıkları izleyici haline getirmektir. Belki de kimse ne hissettiğini tanımlayamıyor, sadece önünde büyük bir ışığın parıldadığını düşünüyordu. Herkesin gözleri kamaşmıştı. Kuşkusuz ışıklar yayan bu adam Jean Valjean'dı. Bu adamın ortaya çıkması az önce karanlığa gömülmüş bir olayın aydınlıklarla dolmasına yetmişti. Artık başka bir şey söylemeye ihtiyaç duymasa da tüm bu kalabalık adeta bir elektrik akımına kapılmış gibi hemen ve bir bakışta bir başkasının kendi yerine mahkum olmaması için teslim oluşunun basit ve muhteşem öyküsünü anlamıştı. Ayrıntılar, duraksamalar, olası küçük karşı çıkışlar bu engin, ışıklı gerçek karşısında silinip gitmişlerdi. Bu şaşkınlık kısa sürede geçse de yerini bir karşı konulmazlığa bıraktı. "Duruşmayı daha fazla oyalamak istemiyorum," dedi Jean Valjean. "Beni tutuklamadığınız için gidiyorum. Yapmam gereken birçok şey var. Sayın savcı kim olduğumu, nereye gittiğimi biliyor. İstediği zaman beni tutuklatabilir." Çıkış kapısına yöneldiğinde tek bir ses yükselmedi. Tek bir kol onu engellemek için uzanmadı. Herkes kenara çekildi. O anda kitleleri gerileten ve bir insanın karşısında hizaya sokan ilahi bir durum yaşanıyordu. Ağır adımlarla kalabalığı yardı. Kapıyı kimin açtığı asla bilinmedi ama çıkışa geldiğinde kapının açık olduğunu fark etti. Arkasını dönüp, "Sayın savcı, emrinizdeyim," dedi. Ardından izleyicilere seslendi. "Siz, buradaki herkes, benim acınmaya layık olduğumu düşünüyorsunuz, öyle değil mi? Tanrım, yaptığım şeyin imrenilmeye layık olduğunu düşünüyorum. Yine de tüm bunların hiç yaşanmamasını tercih ederdim." Dışarı çıktığında kapı açıldığı gibi kapandı. Çünkü olağanüstü bir etki bırakanlar her zaman için kalabalıktan birinin kendilerine hizmet edeceğinden emindirler. Bir saat geçmeden mahkeme heyeti Champmathieu'ya isnat edilen suçlamaların geçersiz olduğunu ilan etti. Serbest bırakılması karşısında tüm bu insanların çıldırdığını sanan ve bu durumdan hiçbir şey anlayamayan Champmathieu afallamış bir halde çekip gitti.